Kendime güveniyorum ve başarıya giden yolda ilerliyorum. Her gün daha güçlü ve daha başarılı biri oluyorum. Kendime değer veriyor ve kendime güveniyorum. Yeteneklerim ve yetkinliklerim sayesinde hedeflerime ulaşabilirim. Zorluklar benim için fırsatlardır ve üstesinden geleceğim. Her engel, bana daha güçlü biri olma şansı verir. Olumsuz düşünceleri geride bırakıp, pozitif düşünceye odaklanıyorum. İçimdeki gücü keşfediyor ve en iyi şekilde kullanıyorum. Benimle başarılı bir gelecek arasında hiçbir engel yok. Korkularımın üstesinden gelir, cesaretimi gösteririm. Özgüvenimle etrafımdaki insanlara ilham kaynağı oluyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek için gerekli adımları atıyorum. Kendimle barışık olmak, başarıya giden yolun anahtarıdır. Ben bir şampiyonum ve kazanma potansiyelime inanıyorum. Her gün biraz daha güçleniyor ve gelişiyorum. Özgüvenim, potansiyelimi ortaya çıkarmama yardımcı oluyor. Kendime olan inancım, sınırlarımı aşmamı sağlıyor. Her gün yeni bir başlangıç yapabilir ve hedeflerime daha da yaklaşabilirim. Kendimle ilgili olumsuz düşünceleri geride bırakıp, olumlu düşünceye odaklanıyorum. Kendimi seviyor ve saygı duyuyorum, bu da özgüvenimi artırıyor. Yeteneklerimle diğer insanlara fayda sağlıyorum ve değer katıyorum. Başarıya giden yolda karşılaştığım her zorluk, benim gücümü ortaya çıkarıyor. Kendime olan güvenim, başarılı bir hayatın anahtarıdır. Kendimi her geçen gün daha fazla kabul ediyor ve seviyorum. Geçmişteki hatalarımdan ders alıyor ve geleceğe odaklanıyorum. Başarısızlık geçici, benim gücüm kalıcıdır. İçimdeki potansiyeli ortaya çıkarıyor ve en iyi versiyonum olmaya çalışıyorum. Kendi değerimi başkalarının onayına bağlamıyorum, kendi onayım yeterli. Başarılı insanlarla çevriliyorum ve onlardan ilham alıyorum. Kendi değerlerime sadık kalıyor ve kendimle tutarlı bir şekilde hareket ediyorum. Her gün kendimi daha iyi bir şekilde ifade etmeyi öğreniyorum. Kararlarımı cesaretle alıyor ve onlara güveniyorum. Kendi yeteneklerime ve becerilerime odaklanıyor, diğerlerinin başarısını kıskanmıyorum.
Hayallerime ulaşmak için gereken çabayı gösteriyor ve asla pes etmiyorum. Kusurlarım beni eşsiz kılar ve kabul ediyorum. Kendime güveniyorum çünkü başarılı olma potansiyelimin farkındayım. Kendimle ilgili olumlu düşünceler geliştiriyor ve bunları güçlendiriyorum. Her gün kendimi daha çok seviyor ve değer veriyorum. Özgüvenim, kararlılıkla birleştiğinde başarıyı garantiler. Kendi yeteneklerime ve bilgilerime güveniyor, kendimi sürekli geliştiriyorum. Hayatımı kontrol etme gücü bende ve bunu başarabilirim. Kendimi başkalarıyla kıyaslamak yerine, kendimle rekabet ediyorum ve daha iyi biri olmak için çabalıyorum. Olumsuz eleştirileri yapıcı bir şekilde değerlendiriyor ve kendimi daha da geliştiriyorum. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında güçlü duruyor ve üstesinden geliyorum. Her başarısızlık, bana yeni bir deneyim ve büyüme fırsatı sunar. Kendi potansiyelime inanıyor ve onu gerçekleştirmek için çalışıyorum. Kendimi motive ediyor ve enerjimi pozitif yönde kullanıyorum. Başarılı insanların hikayelerinden ilham alıyor ve kendi hedeflerime odaklanıyorum. Başkalarının fikirlerine önem veriyor, ancak kendi düşüncelerimden de emin oluyorum. Özgüvenim, beni başarıya taşıyan bir itici güçtür ve onunla hareket ediyorum. Kendime güveniyorum ve başarıya giden yolda ilerliyorum. Her gün daha güçlü ve daha başarılı biri oluyorum. Kendime değer veriyor ve kendime güveniyorum. Yeteneklerim ve yetkinliklerim sayesinde hedeflerime ulaşabilirim. Zorluklar benim için fırsatlardır ve üstesinden geleceğim. Her engel, bana daha güçlü biri olma şansı verir. Olumsuz düşünceleri geride bırakıp, pozitif düşünceye odaklanıyorum. İçimdeki gücü keşfediyor ve en iyi şekilde kullanıyorum. Benimle başarılı bir gelecek arasında hiçbir engel yok. Korkularımın üstesinden gelir, cesaretimi gösteririm. Özgüvenimle etrafımdaki insanlara ilham kaynağı oluyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek için gerekli adımları atıyorum. Kendimle barışık olmak, başarıya giden yolun anahtarıdır. Ben bir şampiyonum ve kazanma potansiyelime inanıyorum. Her gün biraz daha güçleniyor ve gelişiyorum. Özgüvenim, potansiyelimi ortaya çıkarmama yardımcı oluyor. Kendime olan inancım, sınırlarımı aşmamı sağlıyor. Her gün yeni bir başlangıç yapabilir ve hedeflerime daha da yaklaşabilirim. Kendimle ilgili olumsuz düşünceleri geride bırakıp, olumlu düşünceye odaklanıyorum.
Kendimi seviyor ve saygı duyuyorum, bu da özgüvenimi artırıyor. Yeteneklerimle diğer insanlara fayda sağlıyorum ve değer katıyorum. Başarıya giden yolda karşılaştığım her zorluk, benim gücümü ortaya çıkarıyor. Kendime olan güvenim, başarılı bir hayatın anahtarıdır. Kendimi her geçen gün daha fazla kabul ediyor ve seviyorum. Geçmişteki hatalarımdan ders alıyor ve geleceğe odaklanıyorum. Başarısızlık geçici, benim gücüm kalıcıdır. İçimdeki potansiyeli ortaya çıkarıyor ve en iyi versiyonum olmaya çalışıyorum. Kendi değerimi başkalarının onayına bağlamıyorum, kendi onayım yeterli. Başarılı insanlarla çevriliyorum ve onlardan ilham alıyorum. Kendi değerlerime sadık kalıyor ve kendimle tutarlı bir şekilde hareket ediyorum. Her gün kendimi daha iyi bir şekilde ifade etmeyi öğreniyorum. Kararlarımı cesaretle alıyor ve onlara güveniyorum. Kendi yeteneklerime ve becerilerime odaklanıyor, diğerlerinin başarısını kıskanmıyorum. Hayallerime ulaşmak için gereken çabayı gösteriyor ve asla pes etmiyorum. Kusurlarım beni eşsiz kılar ve kabul ediyorum. Kendime güveniyorum çünkü başarılı olma potansiyelimin farkındayım. Kendimle ilgili olumlu düşünceler geliştiriyor ve bunları güçlendiriyorum. Her gün kendimi daha çok seviyor ve değer veriyorum. Özgüvenim, kararlılıkla birleştiğinde başarıyı garantiler. Kendi yeteneklerime ve bilgilerime güveniyor, kendimi sürekli geliştiriyorum. Hayatımı kontrol etme gücü bende ve bunu başarabilirim. Kendimi başkalarıyla kıyaslamak yerine, kendimle rekabet ediyorum ve daha iyi biri olmak için çabalıyorum. Olumsuz eleştirileri yapıcı bir şekilde değerlendiriyor ve kendimi daha da geliştiriyorum. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında güçlü duruyor ve üstesinden geliyorum. Her başarısızlık, bana yeni bir deneyim ve büyüme fırsatı sunar. Kendi potansiyelime inanıyor ve onu gerçekleştirmek için çalışıyorum. Kendimi motive ediyor ve enerjimi pozitif yönde kullanıyorum. Başarılı insanların hikayelerinden ilham alıyor ve kendi hedeflerime odaklanıyorum. Başkalarının fikirlerine önem veriyor, ancak kendi düşüncelerimden de emin oluyorum. Özgüvenim, beni başarıya taşıyan bir itici güçtür ve onunla hareket ediyorum. Kendime güveniyorum ve başarıya giden yolda ilerliyorum.
Her gün daha güçlü ve daha başarılı biri oluyorum. Kendime değer veriyor ve kendime güveniyorum. Yeteneklerim ve yetkinliklerim sayesinde hedeflerime ulaşabilirim. Zorluklar benim için fırsatlardır ve üstesinden geleceğim. Her engel, bana daha güçlü biri olma şansı verir. Olumsuz düşünceleri geride bırakıp, pozitif düşünceye odaklanıyorum. İçimdeki gücü keşfediyor ve en iyi şekilde kullanıyorum. Benimle başarılı bir gelecek arasında hiçbir engel yok. Korkularımın üstesinden gelir, cesaretimi gösteririm. Özgüvenimle etrafımdaki insanlara ilham kaynağı oluyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek için gerekli adımları atıyorum. Kendimle barışık olmak, başarıya giden yolun anahtarıdır. Ben bir şampiyonum ve kazanma potansiyelime inanıyorum. Her gün biraz daha güçleniyor ve gelişiyorum. Özgüvenim, potansiyelimi ortaya çıkarmama yardımcı oluyor. Kendime olan inancım, sınırlarımı aşmamı sağlıyor. Her gün yeni bir başlangıç yapabilir ve hedeflerime daha da yaklaşabilirim. Kendimle ilgili olumsuz düşünceleri geride bırakıp, olumlu düşünceye odaklanıyorum. Kendimi seviyor ve saygı duyuyorum, bu da özgüvenimi artırıyor. Yeteneklerimle diğer insanlara fayda sağlıyorum ve değer katıyorum. Başarıya giden yolda karşılaştığım her zorluk, benim gücümü ortaya çıkarıyor. Kendime olan güvenim, başarılı bir hayatın anahtarıdır. Kendimi her geçen gün daha fazla kabul ediyor ve seviyorum. Geçmişteki hatalarımdan ders alıyor ve geleceğe odaklanıyorum. Başarısızlık geçici, benim gücüm kalıcıdır. İçimdeki potansiyeli ortaya çıkarıyor ve en iyi versiyonum olmaya çalışıyorum. Kendi değerimi başkalarının onayına bağlamıyorum, kendi onayım yeterli. Başarılı insanlarla çevriliyorum ve onlardan ilham alıyorum. Kendi değerlerime sadık kalıyor ve kendimle tutarlı bir şekilde hareket ediyorum. Her gün kendimi daha iyi bir şekilde ifade etmeyi öğreniyorum. Kararlarımı cesaretle alıyor ve onlara güveniyorum. Kendi yeteneklerime ve becerilerime odaklanıyor, diğerlerinin başarısını kıskanmıyorum. Hayallerime ulaşmak için gereken çabayı gösteriyor ve asla pes etmiyorum. Kusurlarım beni eşsiz kılar ve kabul ediyorum. Kendime güveniyorum çünkü başarılı olma potansiyelimin farkındayım. Kendimle ilgili olumlu düşünceler geliştiriyor ve bunları güçlendiriyorum. Her gün kendimi daha çok seviyor ve değer veriyorum. Özgüvenim, kararlılıkla birleştiğinde başarıyı garantiler. Kendi yeteneklerime ve bilgilerime güveniyor, kendimi sürekli geliştiriyorum.
Hayatımı kontrol etme gücü bende ve bunu başarabilirim. Kendimi başkalarıyla kıyaslamak yerine, kendimle rekabet ediyorum ve daha iyi biri olmak için çabalıyorum. Olumsuz eleştirileri yapıcı bir şekilde değerlendiriyor ve kendimi daha da geliştiriyorum. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında güçlü duruyor ve üstesinden geliyorum. Her başarısızlık, bana yeni bir deneyim ve büyüme fırsatı sunar. Kendi potansiyelime inanıyor ve onu gerçekleştirmek için çalışıyorum. Kendimi motive ediyor ve enerjimi pozitif yönde kullanıyorum. Başarılı insanların hikayelerinden ilham alıyor ve kendi hedeflerime odaklanıyorum. Başkalarının fikirlerine önem veriyor, ancak kendi düşüncelerimden de emin oluyorum. Özgüvenim, beni başarıya taşıyan bir itici güçtür ve onunla hareket ediyorum. Kendime güveniyorum ve başarıya giden yolda ilerliyorum. Her gün daha güçlü ve daha başarılı biri oluyorum. Kendime değer veriyor ve kendime güveniyorum. Yeteneklerim ve yetkinliklerim sayesinde hedeflerime ulaşabilirim. Zorluklar benim için fırsatlardır ve üstesinden geleceğim. Her engel, bana daha güçlü biri olma şansı verir. Olumsuz düşünceleri geride bırakıp, pozitif düşünceye odaklanıyorum. İçimdeki gücü keşfediyor ve en iyi şekilde kullanıyorum. Benimle başarılı bir gelecek arasında hiçbir engel yok. Korkularımın üstesinden gelir, cesaretimi gösteririm. Özgüvenimle etrafımdaki insanlara ilham kaynağı oluyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek için gerekli adımları atıyorum. Kendimle barışık olmak, başarıya giden yolun anahtarıdır. Ben bir şampiyonum ve kazanma potansiyelime inanıyorum. Her gün biraz daha güçleniyor ve gelişiyorum. Özgüvenim, potansiyelimi ortaya çıkarmama yardımcı oluyor. Kendime olan inancım, sınırlarımı aşmamı sağlıyor. Her gün yeni bir başlangıç yapabilir ve hedeflerime daha da yaklaşabilirim. Kendimle ilgili olumsuz düşünceleri geride bırakıp, olumlu düşünceye odaklanıyorum. Kendimi seviyor ve saygı duyuyorum, bu da özgüvenimi artırıyor. Yeteneklerimle diğer insanlara fayda sağlıyorum ve değer katıyorum. Başarıya giden yolda karşılaştığım her zorluk, benim gücümü ortaya çıkarıyor. Kendime olan güvenim, başarılı bir hayatın anahtarıdır. Kendimi her geçen gün daha fazla kabul ediyor ve seviyorum. Geçmişteki hatalarımdan ders alıyor ve geleceğe odaklanıyorum. Başarısızlık geçici, benim gücüm kalıcıdır. İçimdeki potansiyeli ortaya çıkarıyor ve en iyi versiyonum olmaya çalışıyorum. Kendi değerimi başkalarının onayına bağlamıyorum, kendi onayım yeterli.